Merhabalar, ben diş hekimi Elyas Aksoy.
سلام، من دکتر فرناز ایرانی‌زاده.
Bugün konumuz Türkiye'de ve İran'daki diş hekimliği öğrencilik hayatını karşılaştırıyor. Eğitim süresi kaç sene ve kaç kredi?
مدت زمان تحصیل 6 سال هستش که حدوداً 220 واحد گذرونده می‌شه.
Türkiye'de diş hekimliği 5 sene, kredi olarak AKTS 308, kredi 221. Okul ücretleri nasıl? Devlet veya özel?
دانشگاه سراسری هیچ شهریه از دانشجو نمی‌گیره، ولی دانشگاه آزاد شهریه بیشتری داره که هر سال متغیر هستش.
Devlet üniversitelerinde 100 dolar civarı ama özellerde 15-20 bin dolar civarında. Eğitim sürecinde pratik ve teorik dersler nasıl işleniyor?
2 سال اول شامل دروس علوم پایه هستش که بعد از قبولی تو آزمون علوم پایه وارد دروس تخصصی می‌شیم. 2 سال مراحل پریکلینیک گذرونده می‌شه و 2 سال آخر هم دروس کلینیکی و عملی هستش.
Yani Türkiye'de ilk seneden itibariyle tüm teorik ve pratik dersler beraber başlıyor. Çalışma aletlerini okul mu tedarik ediyor yoksa öğrenci mi?
دانشگاه سراسری مواد و وسایل رو برای دانشجوها تهیه می‌کنن، ولی دانشگاه آزاد دانشجوها باید خودشون این مواد و وسایل رو تهیه کنن.
Yani Türkiye'de fark etmeksizin yani özel veya devlet çoğu %80 öğrenci karşılıyor. Sınavlar test mi klasik mi?
فرق می‌کنه، واسه امتحانات نظری تستی هستش، ولی برای امتحانات کلینیکی، عملی و تشریحی هستش.
Yani bizde de pratik derslerin çok klasik ama aslında hocaya bağlı. Geçme puanı ne kadar?
حداقل نمره قبولی 12 از 20 هستش.
Yani Türkiye'de de aslında öyle. 100 üzerinden 60 almamız gerekiyor. Öğrenciyken çalışma şartları nasıl?
اجازه کار قانونی برای دانشجو حین تحصیل وجود نداره.
Yani aynen Türkiye'de de öyle. Öğrenciyken maaş alınıyor mu?
هیچ درآمدی از طرف دانشگاه برای دانشجو تعلق نمی‌گیره.
Yani Türkiye'de bu yeni kural aslında bir iki senedir falan geldi. İntern diş hekimleri yani son sınıf öğrenci olan diş hekimleri asgari ücret maaş alıyor. Tez konusu öğrenciyi zorluyor mu?
پایان نامه واسه همه دانشجوها تو همه دانشگاه ها ضروری هستش، ولی خب سختیش نسبت به موضوعش فرق می‌کنه و این متغیر.
Yani aynen bizde de öyle ama işte konuyu sen belirliyorsun. Hocayla beraber konuşuyorsun, işte anlaşıyorsunuz ve bir konu belirliyorsunuz.